Elinden gelenin fazlasını yapıyor. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Özgür, sen hangi dernek için buradaydın?
Ben Tohum Otizm Vakfı için buradaydım.
Özgür de Tohum Otizm Vakfı için bizlerle birlikte geçen haftanın birincisisin ve tabii ki ödülünü aldın.
Evet.
Tohum Otizm Vakfı'na gittin. Neler yaşandığı izleyelim mi hep birlikte?
Lütfen. Lütfen çok güzel anlar yaşadık.
Hep birlikte o anları izliyoruz.
Büyük bir gururla kazandığım ödülü Tohum Otizm Vakfı'na teslim etmeye geldim. Bu benim için gerçekten çok anlamlı, çok sevinçli ve gurur duyduğum bir an. İçeride görüşürüz.
Merhaba.
Evet, nasılsınız?
İyiyiz Özgür Bey. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Bu Ferman Toprak adı altında kazandığımız, kazandığım bir kazandığımız ödülümüz. Ben bunu e, bütün içtenliğimle e, Endemol ailesi olarak size takdim ediyorum.
Otizm e, doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan nörogelişimsel bir bozukluk. E, Vakfımız iki bin üç yılında kuruluyor ve e, yaklaşık on bir yıldır hem otizmli ailelerimize hem de çocuklarına eğitim, sağlık hizmetlerinden yararlanma, e, bu konuda farkındalığı artırma e, ve daha çok e, insana e, bu hizmetleri verebilmek için aslında kurulduk. Sizlerin desteğiyle çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Tekrar bu anlamlı desteğiniz için çok çok teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler.
Çok güzel bir duygu.
Kesinlikle.
Evet, e, sana çok teşekkür ediyoruz. Bol şans diyoruz. Acaba bu- bugün puanların ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Seni de alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Çok mersi. Hayırlı.